Evet arkadaşlar, Roof Gym'desiniz. Ben İlkan Demirbağ. Bu haftaki videonun konusu, başından beri izliyorsunuz ve fark ettiyseniz kanalın logosunu duvara işledim. Benim için zor ve uzun oldu. Sizin için kısa ve kolay olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur.
Beğendiğinizi de biliyorum. Şu an beğen tuşuna bastınız. E, tabii ki gerçekten beğendiyseniz. E, bu logoyu neden duvara işledim? Yakında o hep bahsettiğim kuleler olacak inşallah. Onların da delikleri, parçaları hepsi halloldu. Ufak tefek işleri kaldı. Yakında onun da videosunu çekeceğim ve kuracağım. Çünkü benim için en azından benim antrenman sistemimde kabloların yeri fazla. Ee, bilmiyorum nasıl duruyor arkada. Güzel durduğunu düşünüyorum. Çünkü e, kanalın logosu birazcık insanların aklında ve ismi aklında olsun, görsel zekalarına kazınsın istedim. Ee, sizin sayenizde buralara geldim. Bundan sonra da sizin sayenizde bir yerlere geleceğim. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim. Geçmiş Kurban Bayramınız da mübarek olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.